Selam. Bugün senin için oldukça hareketli geçen bir salı günü vardı. Biliyorsun o piyasa verilerine ve bu beklenmedik yükselişin ardındaki sebeplere bir bakıyoruz. Önümüzde 24 Haziran kapanışını analiz eden bir piyasa raporu var. Bir de bu tür bültenlerin neden sesli formatta daha çok tercih edildiğine dair notlar. Yoğun bir gündü yani.
Gerçekten de öyleydi. Amacımız da bu. Yani kaynaklarda barış rallisi diyorlar ya, Orta Doğu'daki o sürpriz ateşkes sonrası piyasalardaki bu keskin dönüşü anlamlandırmak.
Evet.
Bu dinamikler senin için ne ifade ediyor? Hangi faktörler öne çıktı? Bunları bir değerlendirelim diyoruz. Hadi başlayalım.
Tamamdır. Sanırım her şey salı günü ABD'nin arabuluculuğuyla gelen o ateşkes haberiyle başladı. Bir de İran Hürmüz Boğazı'nı açtı. Borsa İstanbul nasıl tepki verdi bunlara? İnanılmaz bir dönüş oldu sanki.
Borsa İstanbul için tarihi bir gündü diyebiliriz, evet. BIST 100 endeksi yani %4,38 gibi muazzam bir artışla 9544 puandan kapandı.
%4,38 çok iyi.
Çok iyi. Daha da önemlisi işlem hacmi 120 milyar lirayı aştı, rekor kırdı. Bu hani yükselişin sadece anlık bir tepki olmadığını gösteriyor aslında. Güçlü, genele yayılmış bir alım dalgası var.
Peki bu coşkunun motoru neydi tam olarak? Yani sadece barış geldi, piyasalar coştu demek biraz basit kalır sanki. Kaynaklar hangi nedenleri öne çıkarıyor?
Tabii tabii, daha derine inmek lazım. Birkaç önemli katman var aslında. Birincisi ve belki de en önemlisi Türkiye'nin risk primi, yani CDS dediğimiz şey.
Hı hı.
Ki bu ülkenin borcunu sigortalamanın maliyeti biliyorsun. Sert bir düşüş yaşadı. Bu uluslararası yatırımcılar için Türkiye'ye yatırım risk algısı azalıyor demek.
Anladım.
Ve bu da tabii yabancı sermaye girişine kapı araladı.
Tamam, yani dış algıdaki bu iyileşme ilk tetikleyici oldu diyebiliriz. Başka?
İkincisi, Hürmüz Boğazı'nın açılmasıyla Brent petrolün varil fiyatı 70 doların altına indi. Şimdi Türkiye gibi enerjide dışa bağımlı bir ekonomi için bu harika bir haber.
Evet, hem cari açık hem enflasyon için.
Aynen öyle. Hem cari açığı hem de enflasyon beklentilerini düşüren bir gelişme. Üçüncüsü de tüm bunlara bağlı olarak dolar TL kurunun 39 lira seviyelerine doğru gerilemesi.
Kurda rahatladı yani.
Kurdaki bu rahatlama da şirket maliyetlerinden tut, genel güven ortamına kadar pek çok şeyi olumlu etkiledi. Bir nevi pozitif bir sarmal oluştu diyebiliriz.
Peki sence bu CDS düşüşü, yani geçtiğimiz aylarda atılan bazı ekonomik adımlar vardı ya, onların da bir sonucu olabilir mi? Hani zemin zaten biraz hazırdı da bu haber fitili mi ateşledi acaba?
Çok yerinde bir soru bu. Muhtemelen ikisinin birleşimi.
Yani atılan adımlar belki bir miktar güven sağlamıştı ama piyasanın jeopolitik bir rahatlama ihtimaline bile ne kadar aç olduğunu bu tepkiyle gördük aslında.
Doğru.
Bu sadece bir barış rallisi değil, belki bir risk primi boşalması olarak da okunabilir. Yılların birikimi vardı orada.
Anladım. Peki hisse bazında durum nasıldı? Ralliyi kimler sırtladı? Raporda öne çıkanlar var mıydı?
Yatırımcılar beklendiği gibi savaş riskinden en çok etkilenen sektörlere yöneldi. Türk Hava Yolları mesela düşen petrol fiyatları ve canlanan turizm umutlarıyla tavan yaptı, gün sonu limitine ulaştı.
Hı. Havacılık direkt etkileniyor tabii.
Direkt bankacılık sektörü, işte Akbank, Yapı Kredi gibi hisseler, CDS düşüşü ve artan yabancı ilgisi beklentisiyle %6'nın üzerinde değer kazandı. Tüpraş da enerji piyasalarındaki normalleşme beklentisiyle yükselenler arasındaydı.
İlginç bir detay, raporda Çimsa Çimento gibi bazı hisselerde sınırlı düşüşler olduğuna da değinilmiş. Bunu nasıl okumak lazım?
Bu durum ilk aşamada yatırımcıların parayı daha çok doğrudan barış temasıyla ilişkili gördükleri yerlere, yani havacılık, bankacılık gibi alanlara park ettiğini gösteriyor.
Öncelik oradaydı yani.
Evet, sermaye en hızlı ve en belirgin faydayı sağlayacağını düşündüğü yere aktı ilk etapta.
Peki teknik göstergeler ne diyordu? Kaynaklarda bazı hisseler için al sinyali verildiği belirtilmiş. Bu ne anlama geliyor?
Evet, raporda 23 Haziran kapanışı itibariyle Aselsan, Emlak Konut GYO, Ereğli Demirçelik, Garanti Bankası ve Vakıfbank gibi bazı BIST 100 hisselerinin teknik olarak olumlu sinyaller ürettiği not edilmiş.
Yani grafikler de al diyordu.
Aynen, grafik analizlerine göre alım yapmanın uygun olabileceği düşünülmüş. Bu da rallinin sadece haber akışıyla değil, teknik olarak da bir zemin bulduğunu, desteklendiğini gösteriyor.
Bu iyimser hava sadece bize mi özgüydü peki, yoksa küresel bir etki mi vardı?
Yok, kesinlikle küresel bir bahar havası esti diyebiliriz. ABD ve Avrupa borsaları, Dow, S&P, Nasdaq, Almanya'da DAX, Fransa'da CAC 40, hepsi günü belirgin yükselişlerle kapattı.
Neden peki? Onlar da mı aynı sebepten?
Büyük ölçüde evet. Düşen petrol ve azalan enflasyon kaygıları, hani merkez bankaları faizleri ne zaman indirecek tartışması var ya.
Evet.
İşte o faiz indirimlerinin daha erken başlayabileceği umudunu yeşertti. Asya piyasaları da özellikle Hürmüz trafiğine bağımlı Japonya ve Çin gibi ülkeler bu gelişmeyi gayet olumlu fiyatladı. Bu durum tabii emtia ve kripto varlıkları da etkiledi. Petrol düştü. Güvenli liman olarak bilinen altın mesela onsu 3380 dolara kadar geriledi. Amerikan doları da değer kaybetti.
Risk iştahı arttı yani.
Aynen, risk iştahı artınca Bitcoin gibi varlıklarda da bir toparlanma gördük. Pazartesi kapanışı 103.767 dolardı sanırım.
Peki bugüne gelelim, yani 25 Haziran Çarşamba için beklentiler ne yönde? Dünkü gibi devam eder mi?
Dünkü gibi sert bir yükselişin ardından piyasanın biraz soluklanması, biraz nefes alması beklenebilir aslında. BIST 100 için güne belki hafif kar satışlarıyla başlanır ama genel olarak pozitif seyrin korunması muhtemel görünüyor.
Teknik seviyeler ne durumda?
Teknik olarak artık 9400 ve 9300 seviyeleri destek konumunda, 9500 ise direnç. Eğer bu 9500 direnci aşılırsa o zaman 9700 seviyesi hedeflenebilir. Bir de yurt dışından gelen olumlu Alman İFO verisi var. O da moralleri destekleyen bir faktör.
Bu kadar hızlı değişen piyasa bilgisini takip etmek gerçekten bazen zor olabiliyor. Bu da bizi elimizdeki notlardaki diğer konuya getiriyor. Bu tür analizler neden sık sık sesli formatta sunuluyor?
Evet, o da ilginç bir nokta. Notlarda da belirtildiği gibi sesli format özellikle senin gibi yoğun temposu olan kişilerin başka işlerle uğraşırken, mesela araba kullanırken, yoldayken bilgiyi güvenli ve verimli bir şekilde almasına olanak tanıyor.
Hı, pratik yani.
Çok pratik, erişilebilirliği arttırıyor. İçerik üretenler için de işte beğeni, abonelik gibi geri bildirim mekanizmaları sunuyor. Kısacası bilgiye hızlı ve esnek erişim sağlıyor diyebiliriz.
İşte piyasalardaki bu ani dönüşün ve barış rallisi olarak adlandırılan hareketin ana hatları aşağı yukarı böyleydi. Tek bir haberin, yani o ateşkes haberinin risk priminden petrole, döviz kurundan hisse senedi piyasalarına kadar ne kadar çok dinamiği hem de ne kadar güçlü bir şekilde etkileyebildiğini gördük.
Aynen öyle. Üzerine düşünmen için son bir soru bırakalım istersen. Piyasanın jeopolitik bir rahatlamaya bu kadar güçlü, bu kadar hızlı tepki vermesi, sence Türkiye ekonomisinin ve yatırım ortamının altta yatan hangi dinamiklerine ya da dış faktörlere ne kadar duyarlı olduğunu işaret ediyor olabilir? Bu ani ve keskin iyileşme uzun vadeli görünüm hakkında bize ne fısıldıyor acaba?